Merhaba arkadaşlar. Yeni ürünler e, gelmiş bulunmakta. Dolabıma bunları teker teker e, ilanlarını vereceğim. Fiyatları makul tutmaya yine çalışıyorum. E, fakat e, sizden gelen talepler çok az. Fiyat olarak çok az istiyorsunuz. Bunların belli bir tutarda alım fiyatı var. Bu tutardan aşağı veremem çünkü verilen bir emek, verilen bir çaba var. Bunları da göz ardı etmeyin lütfen. Yani verilen teklifler çok az. Şöyle düşünün. Bir medya marka gittiğinizde fiyat pazarlık yapabiliyor musunuz? Hayır. Bir Migros'a, bir zincir mağazaya gittiğinde pazarlık yapamıyorsunuz. Yine keza e, şoklarda, BİM'lerde bunlar e, bir indirim istediğinizde kesinlikle yapamıyorlar. Ama ben elimden geldiği kadar karımı e, çok az tutarak indirim yapıyorum. Hatta bazı ürünleri zararına dahil verdiğim oluyor. E, ama aşırı derecede indirim isteniliyor. Bu indirimler benim hem zaman kaybıma neden oluyor ve de e, benim zamanımı çalıyor. Çünkü e, belki bende binlerce ürün var ama bu ürünleri bir türlü yükleyemiyorum. Bunlara e, zaman harcadığımdan dolayı. Sizden ricam makul fiyatlar talepinde bulunmanız. E, eğer eğer alamayacaksanız da karşı tarafın lütfen zamanını harcamayın. Çünkü bunlara ihtiyacı olan kişiler var. Fiyat fiyat olarak fiyatları çekiyorum. Yeri geliyor, yeri fiyatı çok fazla indiriyorum. Hatta gelişinden daha az tutarlara ürünleri satıyorum. Bunlara dikkat alın lütfen. Fiyatlarım çok iyi, fiyatlarım çok güzel. O yüzden e, araştırıp tekrar benimle iletişime kurabilirsiniz. Sizden ricam e, bunların belli bir tutarda alım fiyatı var. Fiyatların altına düşmemeniz. <clears throat> Kısaca tanıtayım ben ürünlerimi. Uzatma kablom geldi. Yeni, hiç kullanılmamış, sıfır. yirmi metreye yakın kablosu var. Evet, şöyle resimlerini gösteriyorum. Bunun henüz ilanını vermedim ama en kısa zamanda vereceğim. Ee, araç yıkama aparatı geldi. Buna şampuan da koyabiliyorsunuz.
Evet, biraz televizyon yayınladım. Bu televizyonlarda güzel indirimler olacak, bekliyorum. Yani şöyle diyeyim, üç bin liradan on bin lira arası televizyon fiyatları olacak. Ee, ve bu televizyonlar hiç kullanılmamış. İlk siz açacaksınız. Elimden geldiği kadar uygun almaya çalışacağım. Ee, bazen depolu ürünler var. Bu depolu ürünleri daha da mantıklı, daha da uygun fiyatlar alabiliyorum. Ee, yalnız bunlarda ufak tefek kusurlar var. Bunları bilerek alın. Ee, daha sonra bana iade talebinde bulunmayın. Ben bunu belirteceğim. <clears throat> Eğer bu ürünleri iade ederseniz e, kargo maliyeti çok yüksek. Hatta şunu söyleyeyim. Benim bazı ürünlerim, ben atıyorum on altı liraya ürün satıyorum. Bana kargo maliyeti geri gelişi kırk lira. Yani düşünün, on altı liraya ürün sat, kırk liraya kargoya para öde. Nerede bunun insafı? Yani indirim olarak güzel bir indirim yapmışım. Belki ben onu yüz liraya da satarım. Ama neymiş? İşte arkasında yazı yazıyormuş. Büyük bir yazı yazıyormuş. Ben hangi birine kontrol edebilirim? Edemem bunların kontrolünü. Ya bunu şöyle yapalım bundan sonra. Göndereceğim ürünleri bana geri göndermeyin. <clears throat> Şayet istediğiniz gibi ürün çıkmadı, ben alacağınız diğer üründe size makul güzel indirim yapayım. O üründe isterseniz hediye edin, isterseniz kullanmayın. Ama bu ürünleri bana geri göndermeyin lütfen. Fiyat olarak çok uygun ürünler satıyorum ama bana kargo ile geri dönüyor. Ee, karşı taraf orada yirmi lira on lira alacak diye ben kırk elli lira zarar ediyorum bir üründe. Bunları lütfen dikkate alalım. Ee, ürünlerimin devamı gelecek ama sizden ricam, dediğim gibi zamanım çok fazla yok. Ayrı olarak başka bir yerde çalışıyorum. Boş zamanlarımda bu resimleri yayınlıyorum. İlanları veriyorum. E, izin günüme getirmeye çalışıyorum. Ve kargoyu da hemen aldım. Hemen aldınız. Kargo istiyorsunuz. Bu böyle bir şey yok. Ya kişi yedide kar-, kargosunu ister mi? yedisinde ürün alıyor. sekizde kargosunu, akşam sekizde kargosunu kargo yapın bana gönderin diyor. Kargo saatleri var. Ben elimden geldiği kadar iki gün içerisinde göndermeye çalışıyorum. Göndermememin sebebi de yoğun olmamdan, çok fazla ürünlerin olmasından ve artı işimin olmasından. İşimin arasında boş zamanı buldukça ben bu ürünleri size göndereceğim. Yani bana devamlı mesajlar yazıyorsunuz. Kargomu gönderin, kargomu gönderin, ne zaman göndereceksiniz, kargom ne zaman gelecek? Bunları lütfen yapmayın.
Eğer çok acil ihtiyacınız varsa lütfen başka yerden alın. Benden almayın. Çünkü benim bunlara harcadığım zaman çok kısıtlı, çok dar zamanda çıkarmaya çalışıyorum. Yakında bir, bir, iki veya üç personelimiz olacak ama şu an için biraz sıkıntımız olacaktır, bilginiz olsun. Kargolar biraz geç gelecek ama elimden geldiği kadar güzel kargo yapıp sağlam bir şekilde teslim edilmesi için uğraşıyorum. Size çok hızlı da kargo gönderirim ama kırık geliyor. Kırık geldiği için de siz bana geri gönderiyorsunuz. Yine, yine benim için maliyet ve artı zaman kaybı. O yüzden kargolarımı düzgün almak istiyorsanız e, beni çok acele ettirmemeniz, bana da yardımcı olmanızı istiyorum. Bekleyin lütfen. Biraz rica ediyorum. Biraz e, empati kurarsanız bu ürünler size bir gün geç gelir ama sağlam gelir. Bilginiz olsun. Yeni ürünler ekleyeceğim. Takipte kalın lütfen. Ama mümkünse YouTube kanalıma da abone olun. Çünkü bu ürünleri artık YouTube kanalımda tanıtacağım. Bir kısmını çok detaylı olarak göstereceğim. O yüzden YouTube kanalımı takip ederseniz gelen ürünlerden takip edersiniz. Resimlerde bakmaktan ziyade ürünleri tam detaylı olarak göreceksiniz. Tam detaylı olarak video çekim olacak, incelenecek, gerekli anlatımlar yapılacak. Ona göre alımınızı yapabilirsiniz. Çünkü resimlerde çok anlaşılır olmuyor. Elimden geldiği kadar birkaç resim koymaya çalışıyorum ama genellikle bir resim koyuyorum. Sizi de anlıyorum. Çok fazla detaylı resim istiyorsunuz. Ama o kadar çok ürün var ki ben hepsine detaylı resim çekemiyorum. En mantıklısı YouTube'dan kanallarımı yayınlamak, güzel bir video çekip size tanıtmak istiyorum. Bu konuda bana yardım olacağı, yardımcı olacağınıza eminim. Ee, yakında yeni yeni videolarım gelecek. Takipte kalın lütfen. Teşekkür ediyorum.